Uzunluğu 2 bölü 3 birim olan kibrit çöpleriyle aşağıdaki ABC dikdörtgeni oluşturulmuştur. ABC dikdörtgeninin çevresini oluşturmak için kullanılan kibrit çöpleriyle hiçbiri kırılmadan veya ve tamamı kullanılarak oluşturulan karenin alanı kaç birim karedir? Burada öncelikli olarak ne kadar, kaç tane kibrit çöpü kullanmışım ona bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane kibrit çöpü kullanmışım. Bir tanesi bizim 2 bölü 3 ise 12 çarpı 2 bölü 3 eşittir 24 bölü 3'ten toplam kibrit çöpü sayım nedir? 24 bölü 3 8 santimetredir. Burada 8'i kare olacağı için 4'e bölerim. İkişer ikişer kullanırım. 2 santimetre olur karenin bir kenarı, 2 birim olur. Ya da şöyle de düşünebiliriz. 12 tane kibrit çöpü var. 12 kibrit. Bunların 4'e böleceğim için 4 tane kenarı var karenin. 3'er kibrit kullanırım. Yani 3 kibrit buraya, 3 tane buraya, 3 tane buraya, 3 tane de buraya kullanırım. Burada kibrit çöpünün bir tanesinin alanı, uzunluğu 2 bölü 3 olduğu için 3 çarpı 2 bölü 3 eşittir 2 birim olur. Yani kenarımızın bir tanesi 2 birim. Bize alanını sorduğu için karenin alanı nedir? A kareden 2'nin karesi 4 birim kare yapar. Doğru cevabım Balıkesir 4.